Anne.
Aşkım. Çok güzel anneciğim. Şunu biraz daha açalım.
Anne.
Dur. Allah.
Ama kapalı akraban. Ben kapalı akrabanı istiyorum ama. Hani orada var ya hani böyle böyle kocaman yer. Orada. Ha. Ben ama bir daha istiyorum. Baba, biz sonra gene gideceğiz o Achterbahna Esra yengemle. Baba. Biz gene gideceğiz o Achterbahna Esra yengemle.
Da videomuzu çekelim gençler. Çok güzelsiniz. Şimdi de güzel bir fotoğrafımız geliyor. Hepsiniz çok çok güzelsiniz. Evet, bu kadar da büyük bir alışveriş yeri. Her şey miniler, mikiler, bütün kahramanlar arkadaşlar. Öyle. İnanın burayı çekmeye kalksak 2-3 saatimizi alır herhalde.
Anne, otelde.
Anneciğim, gel yanıma. Evet, burada da prenses elbiselerimiz. Prensesler için. Burada da yine eşortman takımları. Elbisenin fiyatını hemen söylüyorum arkadaşlar. 70 euro. Prenses elbiseleri. Elsa'ya bakıyoruz. Elsa'nın fiyatını da öğreniyoruz hemen. 70, yani prenses elbiselerin hepsi burada 70 euro arkadaşlar. Bu bebekler, Barbie'ler 25 euro arkadaşlar.
En même temps, fallait pas s'étonner, hein, tu rentres là-dedans.
Öyle kocaman bir mini.
Sen tu veux lequel? Sinan? Non, non, non.
Burada da kocaman bir Mickey var arkadaşlar. Hı. Allah'ım. Çok güzeller ya. Aha bizim şarkıcı. Aha. Yemin ederim. Bizim şarkıcı. 2 gün dinledik bunu, yemin ederim. Bizim şarkıcı. <laughs> Çok tatlı. Süper Boracığım. Dur şuraya oturtalım bir de onu. Şöyle. Otur abi. Ha. Hadi bakalım. Oo bak çok iyi. Hadi goodbye. Hepinizi çok seviyoruz. Her şey çok güzeldi. Bye bye. Burayı da alalım. Bunlardan da aldık bir tane. Kar küreleri. Hadi goodbye. Hepinizi çok seviyoruz.